Evet, herkese yine karavanla bir Didim sabahından günaydın. Bugün yolculuğumuz bir aslında yeni bir keşif olmayacak. Bugün ilk defa Didim'de tekne turu yapacağız. Didim'de tekne turu yapmak için Altınkum mevkiine gitmeniz gerekiyor ve orada size uygun tekneyi görüşerek bulabilirsiniz. Bugün çok rüzgarlı bir güne uyandık. Bir yandan da Yasin şu an Altınkum'a doğru ilerliyor. Biraz böyle poğaçalar, simitler aldık. Kahvaltımızı orada yapacağız. Biraz erken gidelim dedik. Teknelere biraz içecek vesaire almak doğru olmuyormuş, öyle söylediler. Öyle olunca biz de bakalım tekneden faydalanacağız. Birkaç tane koy gezeceğiz. Daha önce Haydar Koyu'nu çekmiştik zaten. Çok güzel bir koydu. Sadece herhalde o koyla Cennet Koyu'na tekrar gitmiş olacağız. Onun dışında diğer koyları görmedik. Mesela akvaryum da güzelmiş değil mi aşkım?
Evet, öyle dediler.
Akvaryum koyuna da bakacağız. Bugün yani size Didim'e geldiğinizde tekne turu yapmak isterseniz neler yapacaksınız? Hangi koyları gezeceksiniz onu söyleyeceğiz. Her bu arada tekne Haydar Koyu'na gitmiyormuş. Onu araştırabilirsiniz. Ya da mesela iki tane duşu var mı vesaire gibi birazcık daha konfor arayışında olabilirsiniz. O zaman bakalım bugün hangi maceralar bizi bekliyor. Bize iyi eğlenceler. Şimdi Altınkum'a geldik. Plaj çantamızı falan da aldık. Birkaç böyle meyve falan koyabilirsiniz dediler. Onları da ayarladık. Şimdi yavaş yavaş, evet yavaş yavaş yola düştük.
Erzaklarımızı aldık, gidiyoruz şimdi.
Şu görüyorsunuz karşıda Altınkum manzarası. Burada yine belediyeye ait bir kafe var. Burası da çok güzel. Yolunuz düşerse uğrarsınız. Evet, şöyle biraz da Altınkum manzarasını devam ettirelim, görüyorsunuz. Gerçekten manzara çok güzel ama bugün rüzgar bu şekilde devam ederse bakalım nasıl olacak aşkım.
Aynen. Şu an birinci koy burası. Merdivenli koy diye de geçiyor. Gayet güzel bir manzarası var. Suyu da güzel.
Yolda buraya da uğrayabilirsiniz.
Evet, teknemiz. Şimdi giriş yapıyoruz teknemize. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel. Bakalım bugün nasıl maceralar bizi bekliyor olacak. Şimdi girişimizi yaptırıyoruz. Birlikte görüşüyoruz. Şimdi teknenin ikinci katına geldik. Burada güneşlenme alanları var. Hani çok tekne tanıtımı gibi olmasını istemediğim için kısacası diğer tekneleri de görüyorsunuz. Güneşlenme alanları üst katta. İşte bir tane daha mesela kat var. Üçüncü kat. Hemen oraya da çıkalım. Yine burada da güneşlenebileceğiniz oldukça geniş bir alan var ve şöyle güzel bir köprüsü var. Bu tekne hoşumuza gitmişti. Şöyle göstereceğim panelleri vesaire. Böyle de tepeden yine güneşlenebileceğiniz bir alan çıkıyor. Genel olarak teknelerin mantığı bu şekilde. Öğlen yemek veriyorlar. Dediğim gibi sadece tavuk nugget oluyor. Burada balık vesaire gibi menüler yok. İçeceğinizi de getirmenizi istemiyorlar tekneden almamız için.
Teknenin en üstünde güneşlenme yerinde yer tuttuk. Şimdi aşağı inip kahvaltımızı yapacağız.
Şöyle. Bayağı da gölge oldu.
Evet, gayet güzel.
6 kişilik ayarladık. Şimdi o zaman kahvaltı zamanı. Şimdi şu köprü çok hoşuma gitti. Evet. Köprü alan gerçekten çok güzel. Rüzgar da birazcık daha iyi. Şöyle yapıyoruz. Evet, şimdi yavaş yavaş yola çıkıldı. Şöyle göstereyim. Gerçekten gayet güzel. Diğer tekneler daha çıkmadı. Tekne çok da dolu değil. Çok mutlu oldum bu noktada.
Şimdi ilk koyumuza geldik. O sabahki rüzgar da gitti. Şu an muhteşem bir koydayız. Ve su harika.
Müthiş.
Yani herkes soğuk diyor ama tam benim aradığım su.
Çok da berrak. Sadece Yasin deniz gözlüğünü unutmuş.
Evet, o üzdü biraz.
Paletim de yok.
Ama yapacak bir şey yok. Şu şekilde bir şey yapabiliriz.
Denizden çıktık. Şimdi duşlarımızı alıyoruz. Hızlıca bir duş alma, sonra tekrar ikinci koya doğru yola çıkıyoruz. İlk koyumuz bitti.
Evet, şimdi Yasin'in koylara giriş şekli. Yıldız Koyu'ndayız biliyorsunuz. Ama burayı çok beğendim. Haydar Koyu gibi rengi.
Ben direkt.
Hadi bakalım sen cumburlop git. Hadi bakalım. Ve evet, Yasin'i gönderdik. Kesinlikle müthiş görünüyor.
Atla atla.
Arkasından biz de mi gitsek? Gerçekten Yıldız Koyu'na bayıldık. Yani. Şimdi tekneden yüzüp şöyle kıyısına doğru geldik. İki kişi buraya mesela şemsiye koymuş. Gerçekten çok berrak bir denizi var, anlatamam size. Görüyorsunuz. Yani balıkları falan çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Tıpkı akvaryum gibi.
Ve şimdi Haydar Koyu'na geldik. Burası Türkiye'nin Maldivleri Haydar Koyu. Kumu olsun, denizi olsun gerçekten muhteşem. Bembeyaz bir kumu var. Çevresinde böyle küçük ağaçlardan oluşan ormanların arasında gerçekten muhteşem manzarasıyla buraya geldik. Bu tarafa yolu düşen herkesi burayı görmesini tavsiye ederiz. Bizle beraber 6-7 tane tekne de var burada. Bugün oldukça kalabalık. Haydar Koyu'na geldik. Üçüncü koyumuz burası bugün. Gerçekten daha önce de gelmiştik. Muhteşem bir manzarası, kumu olsun, denizi olsun gerçekten harika. Yolu bu tarafa düşen herkesin burayı görmesini kesinlikle şiddetle tavsiye ediyoruz. Mutlaka uğrayın deriz.
Evet, şimdi üçüncü koyumuza geldik. Gerçekten burada farklı kuşlar falan da var. Yavaş yavaş herkes iniyor. Ben de atladım. Su burada bayağı serin ama çok derin değil. Aşkım bir dal istersen.
Evet, burası çok derin. Yani uçsuz bucaksız bir yerde alıyorum.
Hadi bakalım neler neler var görelim birlikte. Gerçekten çok güzel su.
Kaptan rahatsızlığından dolayı dümene arkadaşımız geçmiş.
Evet, şimdi görüyorsunuz.
Evet, her şeyi biliyoruz, yapıyoruz.
Evet, Yasin geçirdi. Kaptanımıza teşekkür ediyoruz. Şu anda dümen Yasin'de görüyorsunuz.
Çok teşekkürler.
İnşallah adaya çarpmadan bizi ulaştırır.
İnşallah. Limana çok güzel yanaştıracağım sizi.
Evet, inşallah.
Şu an akvaryum koyuna geldik. Bu 5. koyumuz bugün. Belki son koy, belki de bir sonraki koya da geçebiliriz havanın durumuna göre.
Evet, yavaş yavaş akvaryum koyunda da tadını çıkarttık ve artık dönüş yoluna yavaş yavaş geçilecek. Yasin yine koyun tadını çıkarttı. Nasıldı?
Harikaydı. Burayı da bitirdik. Şimdi dönüyoruz.
Evet, dönüş yolu başladı ama gerçekten çok güzeldi. Şöyle göstereyim. Akvaryum koyumuz da bu şekilde. Yine çocuklar görüyorsunuz. El sallıyorlar bize. İşte. Hiç söz dinlemiyorlar ne yazık ki. Atlamayın diyoruz, atlayacağız, atlayacağız diyorlar, atlıyorlar. Artık yavaş yavaş dönüş rotası bizi bekliyor.
Tekne turumuzun sonuna geldik. Didim'de bugün 5 tane koya gittik tekne turuyla. Ve çok beğendik gerçekten. Bulunduğumuz tekneyi de çok beğendik. Gerçekten çok güler yüzlüler. Burayı da tavsiye ederiz sizlere. Bizleri de beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Umarız beğenirsiniz. Bütün güzel anılara sizi de eşlik etmek istedik. Herkese mutlu günler.